<laughs> Neyse ya, üstümüzdeki kişi var. Bir, iki, hemen bizim bura düşüyorlar onlar da.
Hadi bakalım. Adamlar hemen fight alalım diyor.
Öyle diyorlar da ben onları alacağım. Bitti bir.
Tamam.
Hemen önümde. Hemen önümde. Bu da gitti. Başka gelen oldu mu?
Görmedim.
Heh. Adam benim girdiğim yere bile girmiş hemen ya.
Yukarıda var o şeyde galiba.
Var bir kişi, bir takım daha var burada. Duydum, önünde adam var olabilir. Dikkat et.
Abi korkutma beni.
Arkadan geliyor birisi. Burada bir yerde.
Hmm.
Botmuş.
Hmm.
İlk vurduğum yerde.
Bot olmayabilir ya.
Hızlı çekim istiyor mu?
Evet.
Aşağı atladım. Al burada. Bıraktım oraya.
Tamam. Bir tane daha uzatılmış lazım bana. M yirmi dört var alacağım. Adam var.
Alacağım.
Önümüzde adam.
Bu binada.
Geliyor.
Bot herhalde ya. Bot bot. Bak ya. Bak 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 nereye gidiyor ya. Ulan peşinden koşturacağım ben değil mi? Bak. Bak.
<laughs>
Aman koyayım ya. <laughs> Gitti canı öldün ya.
Beril var. Bunda. Gerçi sende de var herhalde.
Hayır, beril yok bende.
Bunda beril var.
Al, uzatılmış bırakacağım.
Tamam. Nereye bırakıyor? Hı.
Al.
Yanakta yanağı da lazım bana. Dikey lazım mı?
Evet.
Tamam, vereceğim. Al. İstiyorsan kırmızı verebilirim.
Kask bile var. Yok ya, fark etmez. Kullanıyorsan sende kalsın kardeş.
Yok, ben hiç fark etmez ya.
Alev gizlerini istiyor musun?
Yok. Benim sadece yanakta yanağım eksik.
O yanaktan abi biraz zor. Şunlara gideceğim az sonra da. Kask lazım lan.
Tamam.
yedi altmış iki lazım.
Benim burada var ama.
Bende yüz doksan tane var. Kırmızı var.
Fazlaysa al. yedi altmış iki buldum.
Mermi bıraktım ha.
yedi altmış iki buldum ya.
Tamam.
İneceğim. Camı tutturabilirsem.
Tamam, atla orada. Bıraktım.
Ben de dikey attım.
Yelek var. Bu dağda ama nerede?
Şurada bir yerde sanki ya. Gördüm. Nasıl ya? Nasıl ölmez, ilmez buna mermi ya? Bir siktir ya. Kar olaydı iyiydi. Hiç uğraşmayacağım. Bomba attım oraya.
Yakın mı lan öyle? Bomba attım.
Cana bak cana.
Bomba attım oraya.
Sen S L R mi var lan sende?
Hı hı.
Oradan buldun S L R'ı.
Yo. Ne var aşağıda?
Bir bok yok. Bir bok yok. Altın falan var istiyorsan.
Çok ayrılmıyorum buralardan. Ortadayız çünkü.
Şu kubbeye girmiş olabilir.
O tarafa doğru gitti ama. Orada orada aynı yerde.
Hmm, aynı yerde gördüm. Görüyorum da. Bir öyle bir sabit bir durursa. Tam da güneş oradan vuruyor ya.
Ben şu arkamızı şey yapmam lazım ya. Bakmam lazım oraya.
Ben de orayı merak ediyorum zaten. Geliyor mu?
Eyvah. Aşağı iniyorlar bak şurada.
Tamam.
Onun arkadaşı daha sağdaydı.
Tamam.
Vurdular galiba onu.
Ana bitirdiler lan.
Değil mi?
He. Arkadaşını mı vurdular acaba?
Hmm,
Arkadan geliyor M yirmi dört sesi.
duydum.
Benim gittiğim taraftan.
Aşağıdaydı değil mi?
Oğlum burada buz var lan.
Tepede yine var.
Ben şöyle aşağı iniyorum biraz daha.
üç x kullanamıyorum ben ya.
Burada burada adam. Can burada yanımda adam var.
Tamam. Geliyorum. Bir saniye can basıyorum. Ben şu önümdeki kayalığa çıkayım mı?
Şurada bir yerde.
Hı, anladım. Bir saniye bomba atayım sana.
Hayır hayır atma, boş atma, boş atma ya.
Karşıdakilere dikkat et.
Bakıyorum oraya ya.
Üstümüz gelebilir lan.
Arkaya. Aynen oraya bakmam lazım. Oradan çatışıyorlardı.
Alan dışında bak.
Abi ileride bir tane var. Aşağıda bir tane var. İki. Bir tane daha var. O da şu evlerde olabilir. Aşağıdan sıktı. Şey
Ya onu biliyorum da nerede? Ha önümüzde, önümüzde, önümüzde.
yükselmiş, yükselmiş, yükselmiş.
Evet gördüm. Sağımızdan gelen olursa.
Bir can basıyorum, boost basıyorum ben.
Bu adam var ya.
Oo.
Çok tehlikeli ya.
Bu az önceki değil mi?
Geliyor, geliyor, geliyor kulübede. Kulübede adam.
Tamam.
Bitti bu. ikiye iki kaldık. O tepedekiler mi kaldı?
Bir tane ileride var, solda. Hı hı. Onlar aşağı indi muhtemelen.
İniyor aşağı, aşağı iniyor.
Geç kaldım ya.
Ee,
Bizim de gitmemiz lazım, alan geliyor.
alan gelsin de.
Bak on ikisim kalmış ya. Sağlı gitseydin ya Mehmet. Sağlı gelseydin.
Şurada adam. Kulübenin orada. Biri orada.
Gördüm gördüm.
Bak camdan bakıyor.
Bir saniye. Biri, biri yukarıda tepede. Biri tepede.
Abi bu nasıl vuruyor ya?
V S S atıyor ya.
Bu temiz.
Duvar, duvarda diğeri duvarda.
Kitim kalmadı ya. Kitim kalmadı ya.
Bende var.
Ben şu canımı fulleyeyim.
Gördüm. Tamam sen fulle, ben bunu tutuyorum.
Görüyorum. Alanı ona verirse ayva yürük.
Vallahi iki sisim var.
Şimdilik alandayız ama.
Ben gösteriyorum adama da baksın diye ama bakmıyor. Buna verdi.
Hmm.
Hemen geçecek mi? Yok şey attı abi. Yakıyorum orayı.
Oğlum benim önüme atma lan.
Ah. Senin önüne atmadım lan. İleriye biraz fazla gitti ileriye.
Ben bir boostluyorum.
Tamam ben de sis atacağım bana. Oha oğlum çok. Evet. Hadi ben.